Merhabalar kıymetli dostlar. Bir nöbet sabahından, kadim şehir Bursa'dan selamlar, sevgiler, saygılar olsun öncelikle bütün gönül dostlarımıza. Evet dostlar, malumunuz üzere 3 yıllık bir proje, aylarca devam eden, en son bildiğim 22 ya da 23 pazar hafta içleri hariç üst üste yapılan provalar, aile ekibi, cengaver canavar bir ekip ve Çiçek Nene'ye vefa borcumuzu ödemek üzere 5 Mart'ta nasip olursa yola çıkıyoruz. 7 Mart'ta Şavşat'ta, 9 Mart'ta Ardanuç'ta olacağız. Bu bağlamda bize emeği geçen herkese ama herkese sonsuz teşekkürler ediyoruz. Kıymetli dostlar, konu Çiçek Nene olunca Çiçek Nene ile ilgili yazmış olduğum şiirimi okumak isterim sizlere. Çiçek Nene, vazgeçmişiz bize düşen parsa'dan, parayla işimiz, parayla işimiz yok Çiçek Nene. Torunların geliyor ta Bursa'dan, hele bir yol kalk da, hele bir yol kalk da bak Çiçek Nene. Atamızın sözlerinden feyz aldık, affet bizi, biliyoruz geç kaldık. Sana borcumuz var, o yüzden geldik. İnan hatamız çok, çok Çiçek Nene. Kazım Karabekir ses versin hey hey. Halit Paşa, Bilal Ağa, Sabit Bey. Topla köylüleri, ark başına koy. Yine taş kayayı, yine taş kayayı dök Çiçek Nene. Gazeteler manşetlere koyacak. TV, radyo dört bir yana yayacak. Bu oyunla, bu oyunla seni dünya duyacak. Bulacak yerini hak Çiçek Nene. Şimdi bizi sağa sola çekerler. Destek olmaz, bir de nifak ekerler. Yenioğlu, Yenioğlu çok canını sıkarlar. Boş lafa karnımız, boş lafa karnımız tok Çiçek Nene. Boş lafa karnımız tok Çiçek Nene, tok Çiçek Nene. Teşekkür ediyorum. Bursa'dan Çiçek Nene'nin diyarına, Şavşat'a, Artvin'e, Ardanuç'a selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyorum. Görüşmek dileğiyle efendim.